Selam millet, uzun zamandan sonra yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda iflas eden Clash of Clans YouTuber'larına değineceğiz. Bunların birkaçını halihazırda tanıyor olsanız da muhtemelen birkaçını yeni duyacaksınız. İlk olarak zamanında benim de beğenerek izlediğim bir YouTuber olan Büyü Vadisi ile başlıyoruz. Kendisinin YouTube'a en son 2020 yılında yani 3 sene öncesinden video yüklediğini göz önüne alırsak bıraktığına tamamen kanaat getirebiliriz. Kendi döneminde en büyük Clash of Clans YouTuber'larından olduğunu söylesem abartmış olmam. YouTube'u bırakma nedenine değinecek olursak son videosuna bir kullanıcı şöyle bir yorum yazmış. Gerçek ve doğru bilgi, Muhammed abi YouTube'u bırakmadı, yoğun şekilde derslere çalıştığı için video çekmek için zaman kalmıyor demiş. Bu yorumu kullanıcının kendisinin doğruladığı gerçekten doğru olduğu anlamına gelmez. Eğer doğru olsa bile işleri iyi giden bir YouTuber'ın kazanç potansiyeli yüksek bir işi bırakması da biraz mantıksız açıkçası.
İkinci olarak zamanında Türkiye'nin en büyük Clash of Clans YouTube kanallarından biri olan Clash of Clans Türkçe. 238 binlik gerçekten küçümsenemeyecek bir abone sayısına sahip olmasına karşılık YouTube'u neden bıraktığı gerçek bir muamma. Listemizin 3. sırasındaki YouTuber'ı birçoğunuz tanımıyor olabilirsiniz.
Buna karşılık Kerem Yaman son zamanlarda ortaya çıkmış ve bir o kadar hızlı bir şekilde ortadan kaybolmuştur. Bir takım rivayetlere göre askere gittiği söyleniyor. Fakat bir senedir video atmadığını göz önüne alırsak muhtemelen askerden geldiği zaman YouTube'a olan isteği kaybolmuştur. Bu yüzden YouTube'u bırakmıştır. Listemizin 4. sırasında 58.500 aboneyle Yeşil Yol kanalı bulunmakta. Muhtemelen bu kanalda çoğunuz duymamışsınızdır. Bu kanala da yüklenilen en son video 5 yıl önce yüklenmiş. Abonesinin çok olması hasebiyle listemize girmeye hak kazanıyor. İncelenecek daha çok kanal var fakat izlenmeye değer mi orasını bilemiyorum. Dolayısıyla burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip belirtebilirsiniz. Ve video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.